Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir e, videoya daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun olan, aslında yeni mi bilmiyorum ama yani aslında o kadar da yeni değil ama birazcık yeni. E, Forsaken adında bir oyun oynayacağız. Neydi? Bu oyun çok popüler yani. Herkes oynuyor falan. Ben de oynamak isterim. Ne oluyor lan? <laughs> Neydi? Oyunda galiba katiller ve hayatta kalanlar var. Ve e, oyunda galiba neydi? Hayatta kalanların amacı jeneratörleri tamamlamak. Yani öyle galiba. Nasıl? Çok çok bilmiyorum hani oyunu. Mesela ben bu arada oyunu birazcık oynamıştım aslında. Ve bakın katilimiz buymuş. Bu arada bayağı güzel kostüm varmış. Şöyle kostümler var ve emotlar var. Oyunu birazcık oynadım ama çok çok değil yani, birkaç gün falan. Şimdi oyunda böyle şeyler falan var. Oyuncular falan var. Bu ne yapıyor lan? <laughs> Neyse. Şimdi şuraya bakın. Şu jeneratörleri tamamlamamız gerekiyor. Hmm, bu daire mi neyse artık onları böyle kendileriyle birleştirmeye çalışıyoruz derken ne oldu ya? Bozuldu da. E ben şimdi böyle birleştiremem. O yüzden şöyle yapacağım. Nasıl yapabilirim ki? Şunlarla ilk başta birleştireyim. O zaman şuradan geçireyim öyle yaparım. Aynen, tamam. Bu oyunda birazcık zeka, e, zeki, ze, e, konuşamadım. Zeka gerekli. <laughs> Ha bak mesela bu olmadı, o yüzden şöyle yapmam lazım benim, aynen. Bu oyunda birazcık zeka lazım aga. Bu oyunu sadece zekiler oynuyor. <laughs> O kadar da değil arkadaşlar, abartmayalım. Ee, şuradan götürebiliriz belki. Ha, olmuyor. O zaman şöyle yaparız. Şu maviyi birazcık şey yaparız, tamamdır. Maviyi değiştirdik. Şimdi aa, yapmışlar zaten. Tamamdır, gidelim. Oyun bu arada e, o he tamam. <laughs> Ee, şey karakterimiz galiba John Doe. O yüzden yani bayağı tehlikeli bir. Bu arada buradaki katiller hacker, yani Roblox'un tehlikeli hackerlarından. Mesela Cool Kid falan var. Cool Kid çok tehlikeli bir hacker bildiğiniz gibi. Ve en favori hackerlarımdan da biri, yani çok havalı çünkü. Bir de bir X var. bir X, bir X, bir X, bir X, bir X, bir X. <laughs> O da çok popüler. Yani aa, o, katil o galiba, aynen. Kulaklarından anladım. Kulağım var. Aa, Elliot'cığım. Bir tane pizza versene. Oğlum nerede? Cool Kid yok. <laughs> Bu suya girince bir şey oluyor mu? Aynen oluyormuş. Aha, tap geldi. Abi, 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 abey, abey, abey. Ölmek üzereyim farkındaysanız. Cool Guy'u kullanmak ist- Aslında Cool Guy'u şimdi kullanayım ben. Değil mi bana? Gel, gelmesin bana. Cool Guy'u şimdi ben kullanayım. Hop, bam. Babası galiba, Cool Kid'in babası galiba hediye olarak çocuğuna Cool Guy'u aldı. Sonra çocuk birden birden canavar oldu. Ben niye oraya gidiyorum tekrar? Neyse. Bakın canavar galiba bizi burada kovalıyordu değil mi? Anlamadım, neyse. Ee, oo, neyse ben şuna ayarlayayım. Pathfinder Cursor sonra aimless, tamamdır. Hedefsiz, hedefsiz yapayım. Hedefsiz olunca rastgele gidiyor.
Hedefsiz biliyorum ama diğerlerini bilmiyorum ne olduklarını. Yoruma yazarsanız sevinirim. Ne yapıyorsun John Doe? John Doe. <laughs> Öyle mi okunuyor bilmiyorum da. Neyse, benim favori karakterim bu arada bu. Yani. Aa! Ne yaptın lan? Adam öldürdü. Adam. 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 Benim ağzıma sıçtı ya. Şurada saklanayım bence ben. Ee, şey. Aslında Cool Guy'ı başlatayım ben hemen. Using Cool Guy. Hadi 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 hadi. Hadi geliyor vallahi geliyor. Vallahi geliyor, gördüm orada. Huh, güzel. Ee, birinizin adama ne oluyor lan? Aa, dans ediyor. Kardeşim neydi? Katil bayağı tehlikeli bir katil, biliyorsun değil mi? Oğlum ben niye ikide bir hasar yiyorum? Ya yok, hasar yemiyormuşum, pardon. Aga ben direkt topuk yani. <laughs> Aa, kazandık, çok iyi. Aşırı iyi. Ben niye görünmez oturuyorum lan orada? Back to lobby. Ha, süresi var. Neyse, ben sizi çok bekletmeyeyim o zaman. Ben direkt geçeyim burayı. E, Forsaken e, Forsaken'in lan. Ha, bu niye böyle abi? <laughs> Neyse. Forsaken devamının gelmesini istiyorsanız bu arada like atın ve abone olun. Yani bu bu videoya yüz like gelirse çekerim. Neyse. Abi ben şimdi şuradan gideyim. <laughs> Aha, Jason'ı gördüm aga. Bu kostüm birazcık komik bir kostüm gibi. Ben şu an ayarlayayım. Pathfinder Cursor Aimless tamamdır. El, e, Elliot'cığım sen niye kaç, kaçıyorsun acaba? <laughs> Bir de bu oyunda bir de e, gizli karak gizli katil olan Gubi diye bir karakter var. Çok tatlı. Nasıl alınıyor bilmiyorum. Lütfen söylerseniz sevinirim. <laughs> Nasıl alındığını. Çünkü merak ediyorum. Bayağı güçlü bir şey. Lan hayvan tavşan ama yani silahı var. Bir de ısırıyor falan. O yüzden yani burada e, free pizza. Aynen abicim. Ben şuradan kurguyu aslında burada kullanmasam da neyse, durduramıyoruz ya. Keşke durdurma olsaydı. Birisi var, jeneratörleri yapmış. Ee, ben nereden yapsam ki? Jeneratörler nerede Allah aşkına? <laughs> Bulamıyorum hiç ya. Hatırladım. Ben bu map'i bir kere oynamıştım. Hatırladığım kadarıyla burada vardı. Aynen bak işte doğru tahmin ettim. Aha. Medkit okey, güzeldir. Severiz. Valla bu oyun bu tür çok şanslı. Şimdi bunu bu bunları yapmak için akıl lazım aga biraz. Ee, böyle yaptığıma bakmayın arkadaşlar. <laughs> Bir dakika lan, ben niye böyle yapıyorum he? Şuradan birleştir aynen aga. Heh, aynen doğru yaptık. Tamamdır. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Speedrun arkadaşlar. Speedrun. <laughs> Speedrun yapıyoruz şu anda. Yani o kadar stresliyim ki speedrun. <laughs> Hmm, buradan geçemeyiz. O yüzden şöyle yapmam lazım aynen. Değil mi? Ee, yok anlamadım. Ha pardon, şuradan geçireceğim öyle. Yaparım ancak ben bunu. Ve doğru yapmışım. Tamamdır aga. Oğlum ben... Ha, bu da yapıyormuş. Heh.
Bugün bu arada bir yeni bir karakter almayı düşünüyorum. Neydi? Adını pek hatırlamıyorum ama neydi? Ee, konuşma konuşmamı yani kestim yani <laughs> bir, bir ara ara verelim aga. <laughs> Konuşmayı unuttum bu arada. Neydi? Neydi adı? Aa, Draco Blacksers. Merhaba, çok severim seni. Senin kafana asmışlardı bir kere. Lobide görüyorum bu arada seni, yani gördüm seni de. Gösteririm. Ana çok tatlı at mı lan bu? Aa, Shedletsky merhaba. Tavuğun var mı? <laughs> Şanslısın vallahi, ben de. Ee, şey <laughs> az önce katil yanımdan geçti farkındaysanız, yani şaka mı bu? Katil az önce yanımdan geçti abi ve beni görmedi. Oğlum katil yanımdan geçti lan, bana vursaydın. Katil alo elinde. Bu arada bu, bu video hiç şiddet içermeyen bir videodur. O yüzden yani rahatlıkla izleyebilirsiniz. <laughs> Aynen aga, çok rahatlıkla izleyebiliriz. Aga ben şuradan şu Bloxy Cola, tamam mı? Rahatsız etme. Oğlum vallahi bu arada vallahi bu arada bir şey yapmıyor ya katil. Katil vallahi beni öldürmek istemiyor galiba, korkuyor benden. <laughs> Çünkü benim Kolkit diye bir çocuğum var. Bu karakterin Kolkit diye bir çocuğu var. Eğer adam, katilin üstü... Aa, ne yapıyorsun lan, adam testereyle saldır. <gasps> Oo, oo, teşekkür ederim kanka. <laughs> Teşekkür ederim aga. Klon. Klon aga, klon. Kesinlikle klon. Bunu kullan aga. Heal, heal lan. Heal. elli canımı götürdü hayvan herif. Ee, inşallah oradan gelmiyordur dereceğim. Di, e, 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 şey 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 şey. Oh şükür peşimden gelmiyor. Şükürler olsun ki peşimden gelmiyor ya bu canavar. Hmm, Şetleski sana çok takılmış galiba bu da. <laughs> Ben ne yaptım az önce? Ee, ben burada dursam bir şey yapmaz değil mi bana? Bir dakika şurada dans edeceğim. Mod bence bayağı havalı değil mi? Aha kazandık. Çok iyi. Uh, güzel. Zordu bu arada yani söyleyeyim, birazcık zordu. Bu arada param e, birikmiş. Ben hemen şuradan Survivor'lardan buradan mı alınıyordu pardon, yani buradan. Guest e, bin üç yüz yedi <laughs> okuyamadım neyse. Aldım aga. Yippi tamamdır. Bunu kullanayım birazcık. Kötüyse sevmem aga. Kötüyse kullanma. Guest tak. Neyse e, bu birazcık tura başlamak birazcık uzun sürüyor. Ben burayı direkt keseyim. O zaman turda turda görüşürüz. Evet arkadaşlar başladı. Oha bir x bir x bir x bir x. <laughs> Abi bu arada en tehlikeli, bu arada en iyi e, şey yani en tehlikelisi bu bence. Yani en tehlikeli, en tehlik, en tehlik, en te, en tehlik. E, e, abicim ben bunu nasıl kullanacağım? Abi herkes bunu yapıyor. Yani en tehlikeli şey bu katil. Ya o, o, orada gördüm.
bir x bir x bir x çok tehlikeli. Bak bir tane özelliği var, tamam mı? Özelliğiyle sana vurduğunda önüne reklamlar falan çıkıyor. Ekrana bildiğin. Aha çok şanslıyım. Lop he aldım. Birazcık korkmadım değil arkadaşlar. Çünkü en tehlikeli katil bu. Ben o yüzden hemen yapayım bunu. Ee, ya, ya, yanlış yaptım abi. Şuradan dolanıp yapsam diyeceğim olmaz ki. O zaman şöyle yaparım diyeceğim de böyle olmaz o zaman. Nasıl yapacağız? Ya valla kafamı buradan geçirsem zaten olmaz. O yüzden aşağıdan geçirsem olmaz. O zaman ne yapacağım lan ben? Alo ne yapacağım aga, sorabilir miyim? Şöyle mi geçireceğim? Ya ben baştan batırdım değil mi? Galiba. Aslında bunlar tam bunlar böyle olacak da. Ya bu, bunlar ama geçmiyor şimdi bu. Bu arada birisi öldü bile. Aha tam böyleymiş aga, benim kafam karışmış. Özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Yap şunu. Ben bunu ya yapayım geleyim. Yaptım arkadaşlar. Şimdi şuradan gidelim. Katil nerede bilmiyorum. Neyse gideyim. Valla bir tane jeneratör yapmak aşırı zor arkadaşlar. O yüzden korkuyorum biraz daha. Aa bu ne? Hmm, bu bir x bir x bir x'in eski karakteri mi? Eski hesabı anlamadım. Neyse. Ama bunun da adı bir x bir. Lan ben niye bastım yanlışlıkla? Bunun da galiba adı bir x bir x bir x'ti. Neyse ben a a a abi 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 abi. Ha blokladım tamam. Aa, <laughs> ben niye böyle bir ses çıkardım? Abi önüme reklamları çıkarma ama. Oo oo kafama bıçağı soktu. <laughs> Skill'lerini tam çok anlamadım. O yüzden tekrar oynayacağım. Ee, biraz karakterlere dolaşalım. Mesela Elite. Elite ne diyorsun? Anlamıyorum, İngilizce söylüyor. Mesela burada e, Draco Blacksmith diye bir şey var. Adamın kafasını buraya asmışlar. <laughs> Bir şeyler diyor, anlamadım. İngilizce bir şeyler diyor. Anlayan buradan buradan anlayan varsa, yani anlayanlar varsa buradan çevir ya da anlamayanlar varsa çeviriden baksın aga. <laughs> Konuşmayı unuttum. Neyse. Burada Cool Kid var. A F K Zone var. Sonra burada e, Carl var. Bu masalar bedavaymış galiba. Yani onun dışında çok bir şey anlamadım. Bir de şurada bir abimiz var. Neredeydi ha? Bu arada oyunda bir tane başarım var. Söyleyeceğim size. Göstereyim hatta. Tamam yaptım da ben bu başarımı. Ee, göster yani yapamıyoruz tekrar. Bakın burada bir tane kedi var bildiğiniz üzere. Bu kedi işini bakın bir şeyler diyor. Tamam mı? Şimdi bak bu böyle miyav miyav demeye başlıyor. Biz bunu durmadan böyle tıklarsak ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kedi deliriyor. Şimdi tıklayacağım. Aa bakın deliriyor burada. Sonra bize bir tane başarım veriyor. Neyse. Hmm. Bir dakika.
Vay bu nerede?
Tamam arkadaşlar. <laughs> Bakın şimdi burası da dışarı arkadaşlar. Bu arada kazan... Ee, ha pardon. Aynen. Neydi? Katil, katil kazandı. <laughs> Neyse. Back to lobby. Ben şuradan gireyim içeri. Neyse o zaman bekleyelim. Tur başladı arkadaşlar. Katil ben oldum aga. Çok güzel. <laughs> Haha. Hadi bakayım. Çoğunlukla ben katil olmam. Videoda gerçekten katil oldum. Şaka gibi. Bu arada bir hmm, neydi? Aa, pardon bunları yapamıyorduk. Oğlum o kadar alışmışım ki. Ee, şey merhaba. <clears throat> Aa lan vuramadım. Abi vuramadım şaka gibi. <laughs> Merhaba. Merhaba. Aa. Aa Minecraft kafa. Bunun bir kostümü galiba değil mi? Aynen bunların kostümü var çünkü bir de. Abi ben niye vuramıyorum bunları? Bir dakika. Aha seni öldürüyorum lan. Evet arkadaşlar kesinlikle şiddet içermeyen bir videodur. <laughs> Aynen kardeşim çok şiddet içer. Aa kılıcımla vurdu. Kılıçla vurdu. Kardeşim senin kılıcın varsa benim de neyim var bilmem. Abi ben niye vuramıyorum? Hep iskalıyorum. İskalıyor. Abi bu Shedletskiler niye bana böyle vuruyor abi? Ben niye vuramadım bunları? Abi bana vurmayın. Abi bana vurmayın. Bana vurmayın. Bana vurmayın. Bana vurmayın. <laughs> Bana vurmayın. Hayır vurmayın. Vurmayın. Troll yapacağım. Vurmayın bana. Vurmayın. Vurmayın. <laughs> Vurmayın. Vurmayın bana. Aa! Yap vurmayın. Vurmayın. <laughs> Geliyorlar. Gelme. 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 <laughs> Adam beni kovalıyor. <laughs> Trollüyorum şu anda bu arada. Komiklik olsun diye. Yaparlar çünkü böyle. Neydi? Forsaken'de yaparlar çünkü böyle şeyler falan. <laughs> Abi geliyor. Abi. Abi gelme. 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 <laughs> Adam kovalıyor beni. Abi gelme, sakın gelme. Aa gel bak gelme, vuruyor vuruyor bana, vuruyor, gelme. Abi abi vurma lütfen, vurma. <laughs> Lütfen vurma. Abi yeter lan. Abi niye vuruyorsunuz? Ayıp değil mi? Abi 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 abi. <laughs> Hey, vurmayın. Oğlum vurma dedim lan sana. Bak seni döverim. <laughs> Bak vurarım vallahi öldürürüm seni. Aha hadi bakayım lan, dalga geçerseniz böyle olur lan tabii. Selamünaleyküm abi. Ben de öyle şimdi. Ben ne yapıyorum abi şu anda? Abi ayran.
Gel lan buraya <laughs> şerefsiz. Neyse ben kaçayım hadi. Abi kaç kaç, bu beni dövüyor hep ya. Dövüyor bu beni abi, gelme gelme. Abi şu anda masum ben oldum bildiğiniz arkadaşlar. Ve evet aga. <laughs> Ya ben ne yaptım az önce, valla troll yapacağım diye kaybettim. Ee, neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bu tarz böyle Forsaken videoların gelmesini istiyorsanız e, like atın. Bu videoya yüz like, toplam yüz like gelirse arkadaşlar devamını çekeceğim. O zaman benden bu kadar. Bay bay.